Siz oyuncak mı yıkıyorsunuz? Ha? Ya ben sizi ya yerim ama. Elçin, sen oyuncak mı yıkıyorsun?
Da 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 da.
Köpükleyip mi yıkıyorsun? Gerçekten mi?
Ben suyu kesiyorum.
Ben de ki.
Böyle mi yıkanır peki? Oyuncaklar böyle mi temizlenir? Sana bakayım, sen kendini de yıkamışsın. <laughs> Kızlar siz de mi yıkıyorsunuz?
Bak.
Evet, bakıyorum.
Annem gitti eve.
<laughs> Ecren. Hayır. Kızlarım. Ya. Bunlar beni ıslatıyor. Ben sizi var ya. Ben sizi var ya ıslatırım ama. Ne yıkıyorsun bana göster bakayım.
Bebek. Bebek, bebek.
Oo.
Ben sana köpük verdim.
Mis gibi olmuş.
Ben aslında sana şaka yaptım. Ben bir turuncu su şampuan kullandım, bir de mavi şampuan kullandım.
Sen benden habersiz mi sıktın?
Evet, sen böyle kafalısın ya, öyle yaptım. Ben de gizlice alıp.
Gerçekten mi Ecren? Bunu seninle görüşeceğiz o zaman. Değil mi? Görüşelim mi? Ecren, Elçin.
Burada kim var bakayım? Bunlar benim canım yeni arkadaşım.
Kim var? <laughs> Yeni arkadaşlarımız. Yeni arkadaşlarımızla birlikte ne yapıyoruz?
Köpek de versene.
Oyuncaklarımızı bıcı bıcı yaptırıyoruz.
Biz oyuncaklarımızı getirdik köye.
Bunu da yapıyorum.
Çok güzel oldu. Tertemiz oldu hepsi, değil mi? Bakayım ona.
Bu arada bunun adı Eylül.
Çok güzel olmuş Eylül.
Eylül.
Tertemiz olmuş.
Bak çorap.
Değil mi?
Evet. Ay! Çorabını da mı yıkıyorsun? <laughs> Bu ne?
Çorap, çorap.
Çorabın burada ne işi var? Ecren. Çorabımın ha, suyun bitti değil mi?
Versene bak, ben köpük yapıyorum ben bunu bak.
Suyun bitti değil mi? Bana sıkamadın değil mi? Ay! Elçin. Hayır, hayır, hayır. Ya tamam şaka. Hayır Elçin yapma, tamam mı bebeğim? Aferin kızım. <laughs> Ya Barbie'nin valizini de mi yıkıyorsunuz? Tatile gidecekti ama daha Barbie. Islanmış bu valiz. Kapağı da çıkmış. Barbie'ler, Barbie'ler. Sizi ne yapmış bu kızlar? Oh, köpüklü köpüklü.
Yıkanacağım şimdi.
Ay. Ecren. Sen görürsün. Ben seni var ya hortumla ıslatmazsam sen görürsün. Evet. Silah bana geldi. Silah bana geldi. Ne olacak şimdi? Ha? Şimdi ne olacak? <laughs> Kaptı yine ya. Hadi yıka, tamam yıka. Bir şey yapmıyorum. Tamam yıka. <laughs> Oh canıma değsin. Oh canıma değsin.
Sen bunu al, ben bunu al.
Sana düştü. Ecren. Tamam ya, tamam istemiyorum. Tamam.
Sümeyye bak ne kadar güzel yıkıyor oyuncaklarını. Barbie'yi gösterir misin bana Sümeyye? Ay Sümeyye diyor. Eylül. Eylül.
Eylül.
Barbie nerede? Sizde mi Barbie? Gösterin bakayım.